Ben geldim.
Hoş geldin Alen.
Merhabalar, merhabalar.
Merhaba. Sarı gözlükler.
Acaba hani gün boyu o gözlüğü takacak mısınız yok?
Öyle bir havalı bir giriş yapmak istedi herhalde programa.
Gözlüklerim şekil, önümden çekil.
Seninki niye öyle küçük?
<laughs> Size bugün hep küçük
Aa
Bana, evet
şeyler gel.
dur gel Ceyda.
bana.
Şu yan yana getirin tabaklarınızı. Daha yemedin değil mi?
Lütfen ben de getirmek istiyorum Zuhal Hanım.
İki resim arasındaki on farkı bulunur.
Bir de sunum bence berbat. dokuz yaşındaki yeğenime de böyle önüne koymuşsunuz. Yesin hadi, yesin de sussun gibi bir sunum yani.
Ben İtalya'ya gittim bu arada. Onların tek farkı plastik tabak. Sağ olun bize normal tabak verdiğiniz için.
Köfteyi hangi ülkede yediniz? Karşılaştırma yapıyorsunuz ya.
Çok özür dilerim. on beş gün İtalya'da kaldım falan, bütün pizzayı ben bilirim gibi konuşuyorsunuz ya.
Hayır hayır, o sırada Alen değildi. Biri dedi işte kaç yıl kaldım.
Kaç ülke gezdiniz? Ben merak ettiğimden sormak istedim.
on beş ülke gezdim.
on beş ülkeyle bu masada hava atamazsınız.